Küçücük dertlerimize, ufacık dertlerimize böyle o kadar büyük anlamlar yükleyip o kadar fazla bunu sözlü söylemesek de isyan ediyoruz ki, yani daha açık söyleyeyim, şükretmiyoruz ki kendi halimize. Ufacık meselelerimizi çok büyük meseleler zannediyoruz. Kardeşlerim, etrafımızda dertten gözlerini açamayan insanlar var. Açlıktan ölen insanlar var. Biz yemek beğenmiyoruz. Dertten geceleri uyuyamayan insanlar var. Biz uykusuzuz diye dert ediniyoruz. Kardeşler, selamlar. İnşallah iyisinizdir. İyi olun diye dua ediyorum. İyi olun diye çokça dua ediyorum. Kaçıncı bölüm olduğunu da bilmiyorum ama sohbet etmeyi, sizinle sohbet etmeyi, sizinle muhabbet etmeyi çok seviyorum. Bir şey fark ettim. Sizin de fark ettiğinizi zannettiğim bir şey. Hani böyle çok dertlendiğimiz meseleler var ya hepimizin. Yani benim de var, sizin de var. Böyle ufak ufak ama sanki hiç geçmeyecekmiş zannettiğimiz, böyle en büyük derdim bu olduğunu zannettiğimiz meselelerimiz var ya. Ne bileyim, ufacık şeyleri kafamıza takıyoruz. Hele ki mesela benim gibi böyle her şeyi zihninizde taşımayı seviyorsanız, yani insanlar kırılmasın diye veya insanları kırmamak için kırılmayı tercih edenlerdenseniz, geceleri böyle uyuduğunuz zaman ya işte her şeyi düşünenlerdenseniz, daha açık söyleyeyim mi? Her şeyi kafanıza takanlardansanız benim gibi böyle çok fazla yükle yaşıyorsunuz demektir. Ben şöyle görüyorum hep, böyle sanki omuzumun bu tarafında, bu tarafında, sonra böyle ensemin üzerinde, hatta başımın üzerinde taşıdığım o kadar çok dert var ki, o kadar çok mesele var ki benim dert zannettiğim. Çünkü biriyle konuşunca bile onun derdini yüklenmek gibi bir tarafı var benim <laughs> meselemin. Sizinki de öyledir belki, bilmiyorum. Hepimiz de öyledir ama etrafınıza bir dönüp bakın. Lütfen rica ediyorum sizden. Dönüp bakınca şunu fark edeceksiniz. İnsanların öyle dertleri var ki, öyle çok dertleri var ki, öyle büyük dertleri var ki, ne bileyim işte hastalıkları var, kazaları var, sıkıntıları var, zor durumda oldukları var, çözemedikleri, yaşayamadıkları, aşamadıkları bir sürü şey var. Ama bütün bunların içinde bizim dert ettiğimiz, dert diye omuzumuzda taşıdıklarımıza bakınca diyorum ki yahu biz bunları mı dert etmişiz ya? İnsanların dertlerine bak, onların çektiklerine bak, onların yüklerine bak. Bizim onların dertlerinin yanında taşıdıklarımıza bak. Bir de kötüsünü söyleyeyim mi? Az şükrediyoruz. Çok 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 az şükrediyoruz. Bazı insanlar görüyorum. Bütün bunları da aslında bir şey için söylüyorum. Birazdan söyleyeceğim.
O kadar insan görüyorum, bu kadar sıkıntıların içinde yine de şükretmeyi biliyorlar. Bu dertleri için isyan etmiyorlar, bu sıkıntıları için ne bileyim işte kimseden herhangi bir şey talep etmiyorlar ya da bu yaşadıkları sıkıntılar için hiç kimseye şikayetlenmiyorlar. Ama bazıları en ufak dertleriyle dünyayı yakacak hale geliyorlar. Görüyorsunuz, siz de biliyorsunuz. Geçtiğimiz günlerde işte bir hastaneye gittim. Hastaneye gittiğimde fark ettim ki kaldı ki ben hastanelere gitmeyi açıkçası çok haz etmiyorum. Çok sevmiyorum yani. Ama orada gördüğüm insanlardan bir tanesi biraz beni çok etkiledi. Bir amca, yaşlı bir amca. Torunu hastaymış. Yani torunu hastanede tedavi görüyormuş. Biraz sohbet edince şöyle bir şey öğrendim. Oğlu vefat etmiş bir hastalıktan. Torunu onunla kalmış. Yani bir tek torunu kalmış ona. Annesini sormadım açıkçası nerede vesaire diye. Ama torununa bakmak zorundaymış ve yalnız bir amca. Yalnızmış bu. Kendi evladım gibi, ki kendi evladım ama diyor yani sanki kendi çocuğum gibi büyütüyorum. O da benim artık çocuğum. Yeniden işte 70 yaşından sonra bir çocuğu büyütmeye başladım diyor. Biraz muhabbet gelişince dedim ki çocuğun sıkıntısı ne? Tedavisi yok dediler diyor. Kaç yaşlarındaki dedim. 9-10 yaşlarında dedi torunum dedi. İnşallah Allah şifasını verecektir amca dedim. İnşallah verecektir biliyorum dedi. Ama ben buna da şükrediyorum dedi. Ben bu hale de şükrediyorum dedi. Hastane sen ne zamandır buradasın dedi. Her gün geliyorum dedi. Ben geceleri de burada kalıyorum dedi. Eve gidemiyorum ki dedi. Çocuğu nasıl yalnız bırakayım. Şimdi onu görünce anladım ki küçücük dertlerimize, ufacık dertlerimize böyle o kadar büyük anlamlar yükleyip o kadar fazla bunu sözlü söylemesek de isyan ediyoruz ki, yani daha açık söyleyeyim, şükretmiyoruz ki kendi halimize. Ufacık meselelerimizi çok büyük meseleler zannediyoruz. Kardeşlerim, etrafımızda dertten gözlerini açamayan insanlar var. Açlıktan ölen insanlar var. Biz yemek beğenmiyoruz. Dertten geceleri uyuyamayan insanlar var. Biz uykusuzuz diye dert ediniyoruz. Her gün anlatılan şeylerden psikolojisi yerle bir olmuş. Her gün işte az evvelki gibi düşünün. Torununun hastalığının çaresi yok denmiş ama psikolojik olarak çökmemiş. Ama biz işte ne bileyim neredeyse tırnağım kırıldı diye psikolojik buhran yaşayan insanlar haline dönmüş insanlarız. Bir şey unuttuğumuzun farkındasınız değil mi? Hepiniz farkındasınız. Dünyanın içinde, bütün bu yaşantımızın içinde, hayatımızın içinde çok büyük dertlerimizin olduğunu söylüyoruz. Bunu her seferinde hatırlıyoruz. Her seferinde de hatırlatıyoruz herkese. Ama o kadar büyük derdimiz varken Allah'ın bütün dertlerden de büyük olduğunu biz unutuyoruz kardeşler. Farkındasınız değil mi? İşte bence esas problemimiz burası. Allah derdi vermişse dermanı da verecektir. Hem şu da var. Dert varsa dünyada yaşadığınızı anlıyorsunuz. Allah Dermanı olmayan dert vermesin diye dua edermiş eskiler. Öyleyse bile şükre vesiledir, sabra vesiledir demişler. Çünkü Allah kendisi vaat etmiş, sabredenlerle beraberim diye. Onu da kendilerine bir nasihat diye görmüş o insanlar. Ve sabredersek Allah da bizimle beraber olacak. Bu musibeti de sabredip onunla beraber olalım diye bize verdi demişler. Onun için çok da büyütmeyelim kardeşler bu dünyayı. O kadar da fazla dertlerimizi omzumuzda yük diye taşımayalım. Benim gibi yapmayın yani. Herkesi dert etmeyin. Herkesi dert ettiğiniz zaman çok dertleriniz oluyor. Göreceksiniz, biliyorsunuz. Allah yardım etsin hepimize. Ne diyeyim? Çok da bir şey diyemiyorum. Bir daha bölüm çekeriz, muhabbet ederiz inşallah. O zamana kadar muhabbetle kalın kardeşler. Görüşürüz inşallah. Kardeşler, hepinize selamlar. Allah'a emanet olun.